Akdeniz'in incisi, Türkiye'nin parlayan yıldızı Davraz Kayak Merkezi. Davraz Kayak Merkezi'nde turizmin geliştirilmesi için son dönemde önemli çalışmalara imza atıldı. Yapılan çalışmaları Isparta İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Ali Ertuğrul, Kanal32 ekranlarında yayınlanan birebir programında anlattı.
Davraz bizim göz bebeğimiz. Biz gerçekten Davraz'ı çok önemsiyoruz.
Davraz'da yeni turizm tesislerinin yapılabilmesi için Kültür ve Turizm Bakanlığı'na imar planı revizyonu başvurusunda bulunduklarını belirten Başkan Ertuğrul, amacımız Davraz'daki turizmi 12 aya yaymak. Bunun için de sportif anlamda çalışmalar yapacağız dedi.
Davraz'ın kış sezonundan ziyade 12 aylık bir şekilde turizme açılmasını arzu ediyoruz. Bu noktada da Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda imar planı revizyonumuzla ilgili bir talebimiz var. Bu süreci de takip ediyoruz. İnşallah Isparta'da Davraz'ın 12 ay canlı kalması arzusu içerisindeyiz. Daha evvel biliyorsunuz burada spor kulüplerimizin de gelmesi durumu söz konusuydu.
Trabzonspor bile geliyordu. Yabancı kulüp.
Biz biraz belki de son süreçte Burdur bir tık bu noktada önümüze geçti. Sportif anlamda da Davraz'ın canlandırılmasını arzu ediyoruz. Orada sahalarımız var. Yeni turizm tesislerinin yapılması noktasında yeni bir plan revizyonuna ihtiyacımız var. Onun çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Belli bir olgunlaşma seviyesine geldikten sonra onu yine vatandaşlarımızla paylaşırız.
Saatte 1500 kişi taşıma kapasiteli olan 2027 metre uzunluğa sahip 47 gondolu Davraz'a kazandırdıklarına dikkat çeken İl Genel Meclisi Başkanı Ertuğrul, yeni yaptığımız yürüyen bant sayesinde kayakçıların yokuş çıkma zahmetini ortadan kaldırdık diye konuştu.
Biz geçen yıl kısmi olarak hizmete alınmış olan, saatte 1500 kişi taşıma kapasiteli olan 2027 metre uzunluğa sahip 47 gondoldan oluşan ve her bir gondol 8 kişi kapasiteli Davraz Gondol mekanik tesisini bu yıl tam kapasiteyle hizmete alıyoruz. İnşallah Ispartalı hemşehrilerimizi de bekliyoruz. Biliyorsunuz orada teleferik ve telesiyejler vardı. Ancak bu yeni yapmış olduğumuz tesis son derece kıymetli, son derece güvenlikli, korumalı, vatandaşlarımızın Davraz'ı gezmeleri için son derece güzel. Tüm hemşehrilerimizi biz bu tesisimizi görmek için Davraz'a bekliyoruz. Kapalı bir alan içerisinde 165 metre uzunluğunda yürüyen bant sayesinde kayakçılarımızın o Dönüşlerinde yokuş çıkma zahmetini ortadan kaldırmak amacıyla hem amatör hem de profesyonel sporcularımıza, kayakçılarımıza hizmet edecek bir tesisi de şu anda biz işletmeye almış vaziyetteyiz.
Bu da yeni yapıldı.
Kesinlikle bu da yeni yapıldı. Davraz'da yürüyen bant yapımı gerçekleştirdik.
Davraz'da kayak sezonunu uzatmak için yapay kar makinesi alımı yapacaklarını belirten Başkan Ertuğrul, araştırmalarımız sürüyor. Önümüzdeki yıla yapay kar makinesini Davraz'a kazandıracağız dedi.
Ülkemizde diğer kayak merkezlerini de teknik arkadaşlarımız sürekli gözlemliyorlar, ziyarete gidiyorlar. Mesela oralarda uygulamaya geçmiş olan yapay kar meselesi var. Biz sezonun Davraz'da kayak sezonunun daha erken açılıp daha geç kapanması için böyle bir niyetimiz var. Yurt dışı menşeli firmalarla da görüşme halindeyiz. İnşallah önümüzdeki yıl önemli olan zaten gerçek kar, onun yağması. Ama böyle bir durumda da sezonu uzun vadede tutmak için yapay kar oluşturulması noktasında da çalışmamız var.